Evet arkadaşlar, birazdan sınavımız başlıyor. Hadi bakalım. Şimdi herkes sınav kağıtlarını aldı mı?
Evet hocam haydi.
Tamam o zaman oğullarım, hadi bakalım. Şimdi hiç kimse kopya çekmeye çalışmasın, vallahi yakarım ha. Kağıdına sıfır verip disipline yollarım. Hele hele sen fakir çocuk.
Ya hocam ben ne yaptım? Bana neden söylüyorsunuz?
Oğlum ya, en son arkadaşınla kopya çekerken yakalandın, hatırlatırım.
Ya öğretmenim o bir yanlış anlaşılmaydı.
Neyse neyse kes bakalım ya. Hadi bakalım, herkes hazır mı sınava? Aldı mı kağıtlarınızı?
Aldık hocam.
Evet hocam aldık ya, hadi başlatalım şu sınavı.
Tamam hadi bakalım, şimdi sınavınız başlıyor. Hadi o zaman sınavını başlatıyorum. Hadi başlattım. Hadi bakalım, herkese başarılar çocuklar. Sınavınız başlamıştır.
Evet arkadaşlar şimdi sınavımız başladı ya. Bakayım arkadaşlar soru yayımıza. Arkadaşlar hmm, baya çok çalışmamıştım aslında. Hey hey kanka ya ne yapıyorsun? Ne yaptın lan, bana ikinci soruyu söylesen. Daha çözmedim ki oyum, ne sorusu? Oğlum ya vallahi ben çok çalışmadım. Neden çalışmasın Efe? Bilmiyor musun? Sıfır yayısın bak. Oğlum ya ben kopya çekmeyi düşünüyorum, ondan çalışmadım. Kopya hazırladım. Hayır kopya çekme. Hoca seni yakalarsa disipline götürüyor. Hayır kanka nasıl götürecek ya? Baksana hoca bize bakmıyor bile. Ben kopya çekeceğim. Hayır ya bence çekmemelisin. Ama yine de sen bilirsin. Sıfır yayısın söyleyeyim yani. Yakalanırsan. Kanka yakalayamaz ki ya, bir şey olmaz, ben çekeceğim. Hadi bakalım başarılar sana. Hayır hadi ama bence çekmemesin. Neyse arkadaşlar biz kendi işimize bakayım. Şimdi bakayım arkadaşlar ne oya bir e, iki artı iki.
Dört arkadaşlar bunu biliyorum. Dört artı üçün e, arkadaşlar bilmiyorum ya. E, bayağı bilmiyorum. Acaba ne olabilir?
Hey tir hey lan sen o, bak bakayım bana. Ula bana sorular ver bakayım. Üçüncü sorunun cevabı ne lan, ver bakayım. Yoksa da
Daha çözmedim. Çözmedim bilmiyorum.
Aa, vermezsen seni döverim ha teneffüste. Hey bak döverim.
Arka, kanka vallahi üçü falan biliyorsan bana da söyle. Hayır bilmiyorum da.
Çocuklar kendi aranızda konuşmayın ya. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Kendi aranızda konuşmasanıza.
Hocam ya bir şey yapmıyoruz. Silgi paylaştık sadece var ya.
Tamam tamam hadi bakalım, bak vallahi yakarım ha. Kopya çeken olursa vallahi öldürürüm.
Kanka ya ne yapacağım ben kopya çekemiyorum oğlum ya. Baya yanlış hazırlamışım. Hiç bildiğim yerlerden çıkmadı. Kanka bilmiyorum. Ödevlerini yapsaydın keşke, sınava çalışsaydın.
Hey aranızda konuşmayın lan tirekler. Sonra hoca bize bana kızıyor. Konuşmasanız aranızda.
Hala ne ha, hala ne konuşuyorsunuz lan siz aranızda öyle? Bak oraya gelirsem üçünüzün de sınav kağıdını alıp sıfır verip.
Tamam hocam tamam tamam bir şey yapmıyoruz. Aynen hocam bir şey yapmıyoruz ya, gelmeze gerek yok. Arkadaşlar şimdi dört artı üçü çözmeye başlayayım. dört artı üç, dört, beş, altı, yedi. Kanka ya üçüncüyü çözdün mü? Vallahi söyle, biliyorsan söyle. Hayır sen çalışmadın. Ben sana veremem kanka, kusura bakma. Sana yardım edemem. Hem hoca kızar.
Oğlum bak bir daha konuşursanız vallahi yanınıza geleceğim ha.
Tamam hocam tamam tamam.
Hey oğlum bak vermezsen teneffüste seni döveceğim ha, bilesin.
Hayır ya arkadaşlar ya, herkes benden cevapları izliyor. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Hocam kaç dakikamız kaldı?
Oğlum ya on dakika sonra sınav kağıtlarını alıyorum. Hadi bakalım, on dakikanız kaldı.
Arkadaşlar ben e, üçüncü soruyu bilemedim. Büyük ihtimal arkadaşlar üçüncü soruyu da size soracağım. Arkadaşlar lütfen biliyorsanız beş artı beşin yorumlarını cevapları yazın arkadaşlar. Hadi bakayım. Doğruyu doğru, arkadaşlar hepinize kalp bırakacağım eve gidince, söz veriyorum. beş artı beşin cevabını yazın. Arkadaşlar şimdi var ya üçüncü soruyu bilemedim ya. Neyse artık bence teslim etmem lazım ya.
Oğlum ne oldu, bitirdin mi ya, sen ne konuşuyorsun?
Evet hocam bitirdim.
O zaman git oğlum arkadaki masaya bırak ya sınav kağıdını, hadi bakayım.
Kanka nasıl yaptın ya?
Hey aranızda konuşmayın diyorum bak oğlum.
Arkadaşlar hadi bakayım. Şimdi ben gidiyorum bırakıyorum hocam.
Tamam tamam. Tamam oğlum hadi bakalım, arka git bırak masaya.
Evet arkadaşlar şöyle malzememize bırakayım arkadaşlar. Ödev kartımızı bıraktık bakalım.
Tamam oğlum bıraktıysan geç hemen ya, yerine geç.
Kardeşim nasıl yaptın ya? Vallahi ne kadar hızlı bitirdin. İlk nasıl bitirdin? Kardeşim meslekse ya. Sen de çalışsaydın sen de yapaydın. Hem bir soruyu yapamadım arkadaşlar. O sorunun cevabını lütfen yorumlara yazmanızı istiyorum ya. Vallahi yazın. Aa bitirdim, yaptın mı? Hayır hayır ya kanka hiçbir şey yapamadım aslında ama yapacak bir şey yok. Bir soru yaptım. İyi tamam, bir dahaki sefere çalış o zaman Efe. Tamam ya, en iyisi ben de teslim edeyim. Hocam benimki de bitti.
Tamam oğlum o zaman gidin masaya bırakın. Yüz kez mi söyleyeceğiz size ya? Gidin şu masaya bırakın, masama bırakın işte.
Tamam hocam ya, bir ben bırakayım o zaman. Hadi o zaman sen de bitirdikten sonra çıkayım. Hocam bitirenler çıkabiliyor mu?
Aynen ya, bitirenler çıkabilir. Hadi bakalım bitirenler çıksın, teneffüste şimdiden şey yapsın.
Arkadaşlar o zaman hadi biz çıkıyoruz arkadaşlar ya. Ben çıkayım arkadaşlar ya. Hadi beraber çıkayım. Tamam kanka ben de teslim edeyim çıkalım ya.
Hey size diyorum lan. Hey hey hey.
Hmm. Hey bak söyleyeyim.
Hey oğlum bak sana söylüyorum son kez, eğer vermezsen vallahi öldüreceğim seni ha. Yok mu lan ikinci üçüncü sorunun cevapları? Bunları söylemezsen vallahi teneffüste döverim seni.
Hayır bilmiyorum dedim ya, bilmiyorum. Aynen aynen biz bilmiyoruz, bize sataşma.
Hey oğullarım bak nasıl konuşuyorsunuz siz yine ya. Konuşmayın dedik ya size, yüz kez mi söyleyeceğiz?
Hocam ben de bitirdim, çıkabilir miyim?
Arkadaşlar bitirenler çıkabilir.
Aa, tamam hocam ya, ben de çıkayım.
Evet arkadaşlar hadi biz de çıkayım o zaman dışarıya teneffüse. Hadi arkadaşlar başarıya. Ha, hadi ya biz çıkayım Efe birlikte beraber. Sen de gel.
Arkadaşlar hadi bakayım biz dışarıya çıkayım arkadaşlar. Efe de gelecekti ya. Nerede kaydı bu çocuk? Arkadaşlar ya da gelmeyecek, ben bahçeye çıkayım ya. Kanka kanka geldim, buradayım ya. Ay geldin mi? Ben de seni bekliyordum. Efe nasılsın bakayım? Oğlum iyiyim iyiyim ya. Vallahi var ya en son şu çocuk var ya bir arka, arkamda böyle kaşı falan garip olan. Ee, işte o var ya seni döveceğini söyledi. Hayır neden dövecekmiş beni? Ben ne yaptım ki? Oğlum ya vallahi sorulan cevaplarını söylemedin ya. Seni dövecekmiş galiba. Hayır ya dövemez ki beni. Arkadaşlar ya görüyor musunuz ne kadar kötü biri bu. Hadi o gelmeden gideyim biz. Ee, nasıldı kanka, ne yaptın, yapabildin mi? Aa, evet kardeşim ya vallahi kopya çekmeye çalıştım ama çekemedim. Bazı sorular yaptım, ilk iki soruyu yaptım.
Hey lan siz lan size söylüyorum lan.
Aa kanka buydu işte bu bu size dediğim gibi. Aa ne var, ne istiyorsunuz benden, ne istiyorsunuz bizden?
Hey sana demedim mi lan bana sorular vereceksiniz diye? Bana sorular niye vermiyorsunuz lan ha? Öldüreyim mi lan sizi? Öldüreyim mi lan?
Hayır öldürme bizi canım arkadaşım.
Ha, ben senin arkadaşın değilim lan. Sen kimin arkadaşısın? Ha, oğlum ne canım arkadaşım lan, sen benim arkadaşım falan değilsin.
Kanka boş ver ya, ona sataşma, boş ver boş ver. Seni öğretmene şikayet edeyim bak.
Aa, oğlum lan ne öğretmeni? Vallahi öldürürüm sizi. elli kuruşunuz var mı lan? Kendime bir simit alayım şuradan.
Hayır bende elli kuruş falan yok. Bizim elli kuruşumuz yok. Git buradan. Evet ya bize elli kuruş falan yok ya, git buradan. Hayır.
Aa, oğlum ya görürsünüz lan siz. Vallahi yarın sizi vallahi var ya perim yani çok kötü yapacağım sizi yarın.
Arkadaşlar ya hadi içeri giyeyim yoksa bu bizi şey yapacak. Seni öğretmene şikayet edeceğim bak böyle yaparsan.
Aa, oğlum öğretmene şikayet edersen daha fena olur, seni gerçekten döverim.
Ya hadi bakayım ya, dövemezsin gibi bizi. Ay hadi gideyim içeri giyeyim Efe. Tamam kardeşim hadi girelim içeri gidelim ya.
Yani çocuklar sonuç olarak böylece yani beş artı beş on etmiş olurdu yani. Bunu doğru yapanlar umarım olmuştur aranızda. O kadar anlattık.
Ya, hocam onu ben yapamamıştım ya, zoy doy zoyu.
Oğlum vallahi elimden geldiği kadar iyi sormaya çalıştım yani size. Ama onu yapamadıysanız bilemem.
Hocam ne zaman çıkacağız ya, kaç dakika kaldı teneffüsü?
Ee, neyse hadi bakalım bugünlük artık yeter bu kadar. Vallahi artık gidebilirsiniz. Vallahi benim de başım ağrıdı. Sınavınızda oldunuz. Hadi bakalım herkes evlere.
Aa, arkadaşlar ya görüyor musunuz? Hadi gideyim artık evlerimize.
Ah, hadi o zaman gidelim ya. Oley gidiyoruz.
Aa, hadi kardeşim gidelim.
Hey oğlum siz beni bekleyin ha, sizi bir döveceğim dışarıda.
Kanka hadi ya hızlıca gidelim kaçalım ya bu bize yetişmeden. Tamam tamam hadi kaçıyoruz arkadaşlar, yardım edin. Arkadaşlar neyse ki evime geldim ya. Hadi bakayım kapı açık. Aa, burada bir yeri var.
Ee, dostum ya senin baban nerede ya, hala gelmedi mi?
Babam evde değil mi ya? Ben babama geldim. Ben okuldan geliyorum.
Aa, biz de buradaki şey yapıyoruz ya, sizin evinizi yapıyoruz. Sen okuldan geldin galiba çocuğum.
Evet evet okuldan geldim. Babam nerede?
Oğlum içeridedir bu adam babam, ben nereden bileyim?
Evet arkadaşlar, günün şansı ikisini okuyayım bugün. Gördüğünüz gibi siz de kanalımıza abone olursanız arkadaşlar, like atarsanız, bildirimleri açarsanız sizin de isminizi bir dahaki sefer burada okuyacağım. Furkan Güney, İlknur Yılmaz, Nesibe Alparslan, videoyu çok iyi yapmışsın. Kanalıma abone oldum, like attım, bildirimleri açtım falan demiş arkadaşlar. Hadi bakalım siz de bunları yaparsanız şey yaparız. Anneciğim nasılsın?
Aa, hay, oğlum ya hoş geldin, nasılsın bakalım, nasıl geçti sınavın?
İyi yaptım, fena değildi.
Aa, gerçekten mi? Helal oğlum ya, bak nasıl oluyor yani, çalışınca oluyor değil mi?
Evet anneciğim, babam nerede ya?
Baban üst katta olabilir oğlum ya, git ona bir bak bakalım.
Geldim geldim oğlum ya, üst kata çıkmana gerek yok.
Aa, babacığım nasılsın, iyi misin?
Evet evet oğlum iyiyim ya, ne oldu, ne yaptın sınavda, nasıl geçti bakayım?
Evet babacığım, soruyu iyi de kolaydı, iki tanesini yaptım. Zaten üç soru vardı. İyi bir puan alayım diye düşünüyorum.
Aa öyle mi ya, tamam o zaman bakalım ya. Vallahi iyi bir puan alırsan sana vallahi güzel bir hediye alacağım bakalım oğlum ya. Neyse arkadaşlar, öncelikle kanalımıza arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen herkes like atsın arkadaşlar. Abone olsun ve arkadaşlar bildirimleri açsın. Bakın arkadaşlar buradan like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz arkadaşlar ve bildirimleri açıyorsunuz. Fakir çocuk da madem arkadaşlar bugün iyi bir sınav yapmış. Bunun şerefine arkadaşlar herkes kanalımıza abone arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım Spide ailesi, bir dahaki videolarda görüşürüz.